Ben yokken neler yaptınız Aksiyon ailesi?
Temizlik. Sen yokken ne yaparız tarla faresi?
Kalk bir yer ver.
Hani fotoğraflar nerede?
Burada. Bakın bakalım istediğinizi seçin.
Ver ver bana da ver.
Mukadder nerede? O da seçsin. Her evin salonuna bir tane asılacak efendim.
Annem Remziye teyzeye gitti babaanne, gelir birazdan.
Hadi siz bakın bakalım fotoğraflara.
Bizim bütün kardeşler yan yana fotoğrafımız vardı. O nerede?
Cücü'nün olmadığı fotoğrafları seçtim de ondan teyze hoş. Senin istediğin fotoğrafta görünüyordu.
Bize ne kızım görünüyorsa?
Hadi hadi. Fotoğraflar fotoğrafçıda. Gider istediğinizi seçersiniz. Bizden bu kadar efendim.
Onun olduğu fotoğraflar hariç.
Al bak.
Ay, Kızım.
Kızım tamam. Allah Allah. Çocuk işte ya neyse.
Oğlum üstüne koyma.